Hey arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün Haziran ayında okuduğum üç buçuk kitaptan <laughs> bahsedeceğiz. Haziran ayında çok az kitap okuyabildim. Bunun iki nedeni vardı. Biri bu bebek, bu külçe. İkincisi de Almanca sınavım vardı. Şükür o bitti. Temmuz'da inşallah bunun beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş katı kitap okuyabileceğim. Ama Haziran ayında üç buçuk tane kitap okuyabildim. Ama içlerinden çok değerleri vardı benim için. Yani çok tatlış kitaplar olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videoda size onlardan bahsedeceğim. İlk önce Mahşer'den bahsedeyim. Bugün sanırım dokuz Temmuz. Mahşer'i yeni bitirdim. O yüzden e, tam olarak Haziran'da okudum sayılmaz. Yarısı kadarını Haziran'da okumuştum. Mahşer'den zaten sırf bunun üzerine kocaman bir vlog gelecek. O yüzden üstünde çok durmayacağım. Haziran'ın da ilk yarısında okuduğum kitap buydu ama. Stephen King'in çok kült bir kitabı olduğunu biliyorum. Konusu e, bir süper grip salgını oluyor dünyada. Bu bir aslında silah olarak, e, biyolojik silah olarak geliştirilmeye çalışılan bir yerden sızıyor ve e, öncelikle Amerika olmak üzere dünyanın her yerine yayılıyor ve insanlığın yüzde doksan dokuz kadarı falan ölüyor. Ve kalan insanların e, iki farklı insan çevresinde toplanıp topluluklar oluşturması ve bunun genel olarak hikayesini anlatıyor. Kitap üç bölümden oluşuyor. İlk bölüm bu süper salgını, herkesin ölmesini ve hayatta kalan insanların e, hikayelerini anlatıyor. İkinci bölümde birazcık daha toplulukların oluşması. Üçüncü bölümde de e, bu iki farklı aday etrafındaki insanların çatışması gibi ilerliyor. Çok tatmin olduğum bir kitap olmadı. Zaten dediğim gibi vlogda gelecek, orada çok daha detaylı bahsedeceğim. Şimdilik sadece bir özet geçmek istedim. Böyle ilk, ilk yarısını çok beğendim kitabın. İkinci yarısını beğenemedim ama ilk yarısını çok beğendim. Kesinlikle okunması gereken böyle en harika King kitabı diyemem. yirmi iki on bir altmış üç sanırım diğer vlogunu çektiğim ve bu kadar kalın olan okuduğum King. Onu çok daha fazla sevmiştim. O çok güzeldi. Ve e, o kitabını, hani It, palyaçolu olan kitabı asıl okumak istiyorum. Çünkü Stephen King'in muhtemelen kalın kalın olup da okumadığım bir o kaldı. Hani Karakule serisini saymazsak. Ve e, onun daha iyi olacağını düşünüyorum Mahşer'den en azından. Beni çok tatmin eden bir kitap olmadı ama vlogda zaten upuzun konuşacağız bundan. O yüzden bunu şimdilik kenara koyuyorum. Haziran'ın <laughs> Haziran'ın tamamı boyunca bunu okumaya çalıştım. Bir diğer okuduğum kitap aslında bu ayın, yani şöyle en önemli kitaplara en son geleceğim. Diğer okuduğum kitap Beyindeki Aşk'tı. E, Ali Hazelwood'un. Bunu bana bir arkadaşım e, ödünç verdi. Kendisiyle de bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü kendisi romantik kitap çok okuyor. Gözlüğüm inanılmaz yansıyor şu an. Kendi gözlerimi göremiyorum. Biraz böyle devam edeyim çünkü beni gözlerimi göremiyorsunuz gibi hissediyorum.
Ali Hazelwood yazarı. Ee, arkadaşım kendisi çok fazla romantik kitap okuyor ve böyle ben ona bir kitap verdim, o bana bir kitap verdi falan gibi değişim yapmıştık. O bunu önerdi. Ee, Beyindeki Aşk iki tane bilim insanının e, romantik ilişkisini anlatıyor. Kızımız e, B adında bir kadın ve e, Marie Curie olsa ne yapardı adında bir zaten çok ünlü bir Twitter şeyi var. Marie Curie'ye örnek alan bir bilim kadını. E, to, işte bilim dünyasında kadınların yeri hakkında çok böyle güçlü düşüncelere sahip ve sonunda gerçekten çok çok uzun zamandır çalışmak istediği bir projede e, çalışma imkanı buluyor. N A S A'ya da bağlı bir projede. Özel bir kask yapımında e, çalışma fırsatı elde ediyor. Ve bu fırsatı elde ettiğinde gittiğinde orada kendisiyle aynı pozisyonda olan, hani işin başında olma e, pozisyonunu paylaşması gereken e, Levi adında bir adamla karşılaşıyor ve Levi kendisinin e, üniversiteden ondan nefret ettiğini düşündüğü bir insan ve kendisi de e, çok hoş duygular beslemiyor Levi'ye. Aralarındaki ilişkiyi anlatıyor. E, iki bilim adamının şeyi böyle nefretten aşka tarzında bir hikaye. Bence bayağı tatlıydı. Yani okuduğum en iyi romantik e, kitap demem. Birazcık hatta böyle hani ne bileyim şey kısımları vardı böyle. Hafiften cringe kısımları vardı, ne yalan söyleyeyim. Ama tatlıydı. Çok çok tatlı bir kitaptı. Ee, ana karakterin kendisini sabote ettiği yerler tabii ki de vardı <laughs> normal olarak. Hep olur zaten romantik kitaplarda. Ee, o vardı. Sonlarına doğru birazcık böyle hani aslında sonlarına doğru bağlandığı yeri de sevmiştim. Çok kötü değildi yani. Okuduğum daha iyi romantik kitaplardan biriydi diyebilirim. Sadece e, okuduğum en iyi romantik kitap değildi. Ama eğlenceli bir zaman geçirmek istiyorsanız, bilim insanları hakkında olması ilginizi çekiyorsa, böyle ofisteki düşmanlık kısmı hoşunuza gidiyorsa ilginizi çekecektir. Öyle bir de tatlı bir karakterdi bence. Sevmediğim birkaç özelliği vardı ama ana karakterleri sevmek benim için aşk romanlarında özellikle çok önemli bir kısım oluyor. Çoğunlukla çok iki boyutlu karakterler olduklarını düşünüyorum. Burada onu çok hissetmedim. Ana karakterler de tatlıydı. Hikayeleri de şirindi. Aralarında tabii ki de yanlış anlaşılmalar falan çok oluyordu ama onların sonunda şeyi vardı. Çözülüyordu. Ve hani hikaye birazcık şey olarak gidiyordu. Tek sıkıntı Bee'nin özellikle bir bilim kadını olarak yaşadığı tek sıkıntı şey olmuyor. Levi ile şeyin projenin başında olma işini paylaşması olmuyor. Projenin kendisini ilgilendiren kısımlarıyla ilgili de ilk gittiğinde çok fazla sıkıntı çıkıyor. Bir sürü problem oluyor. Bunun nedenini bilmiyor. Başka olaylar giriyor işin içine. Böyle kaosun olduğu, romantik ilişkilerin dışında kaosun olduğu kısımlar da var. Ama en sonunda böyle motivasyonlarını anlayabileceğiniz tatlış karakterler vardı.
Güzel yani. Bence Bee'nin bu Marie Curie olsa ne yapardı şeyi çok tatlıydı. Şirin bulduğum bir kitaptı. Dedim, yani böyle bir beş yıldız verdim diyemem. Kaç yıldız vermiştim hatırlamıyorum ama tatlıydı. Şirindi. Okurken eğlendim, zevk aldım. Hızlı okunuyor. Akıcı da bir kitap. Böyle güzel bir romantik öneri sayabilirsiniz. Şimdi e, okuduğum, bu ay okuduğum ve gerçekten benim için çok önemli olan iki kitap. Sarı Yüz hakkında saatlerce konuşabilirim bu arada. Önce Hayalperestleri anlatayım Patti Smith'in. Patti Smith, ben zaten bir önceki videolarda da şey yaptım. Bu yıl içinde muhtemelen bütün kitaplarını okuyacağım kadının. Bu kitabı, bu kitabı Hayalperestler birazcık daha e, çocukluğuyla alakalı ve inanılmaz büyülü bir anlatımı var. Çocukluk, çocuk olmanın, o hayal gücüne sahip olmanın, o her şeyi yeni hissetmenin duygularını kendisi geri getirmiş e, kendi için. Ve e, böyle nasıl anlatsam, çocukken nasıl hissettiyse öyle yazmış. Çok hani çocukken her şeyi çok gerçekçi gibi görmüyorsunuz. Çok büyülü hissettiğiniz şeyler olabiliyor. Yani Patti Smith'in daha çok çocukluk anılarını anlattığı ve bunları gerçekten yetişkin gözüyle değil de çocuk gözüyle nasıl hissettiyse onları paylaştığı bir kitap. Benim içimi böyle ferahlatan bir hikaye oldu. Böyle çok duygulandığım yerler oldu. Ve benim de çok böyle benzer hissettiğim şeyler oldu. Bu arada Hayalperestler tam bir çeviri olmamış. Ee, çünkü şeyden de bahsediyor. Hmm, tarlada koyun güten insanlara verilen bir koyun gütmek denir mi bilmiyorum da. Asıl kitabın adı şey, çevrilmeden önceki hali, bir saniye. Wool Gathering, aynen. Kitabın asıl ismi bu. Ee, işte yün toplama, yün toplayıcıları asıl ismi. Ama yün toplayıcısı bu wool gathering teriminin hem mesleki olarak anlamı var İngilizce'de hem de hayalperest anlamına geliyor. İki kısımla da oynuyor aslında, bir kelime oyunu var orada. Ve şey, mesela bazı düşünceleri benim hala hayatla ilgili hissetmeyi his- istediğim şeyler olduğu için de çok duygulandım. Şey falan gibi sözlerin altını çizdim mesela. Ee, böyle düşünerek hemen her şeyde sihir buldum. Sanki her şeyde doğanın bütününde bir cinnin dokunuşu vardı diyor. Böyle şeyler mesela bana kendi çocukluğumda hayata nasıl baktığımı hatırlattı birazcık. Büyüdükçe işte hayatın kendi sorunlarıyla falan karşılaştıkça çok daha dünyanın büyüsü kaybolmuş gibi hissedebiliyorsunuz. Bu kitap gerçekten o büyünün neye benzediğini hatırlattı gibi oldu bana. Ve dediğim ve Patti Smith'in dili beni her zaman çok şaşırtan hayallere ve Hayrete düşüren bir dil oluyor. Düşüncelere dalıp giden biri omzunda bir el hissedip aniden durmak zorunda kaldığında kendini çok çok uzaklara savrulmuş halde bulabilir. Ya böyle hissedebildiğim şeylere, benim de böyle yaşadığım, bağdaştırabildiğim şeyleri ama kelimeye dökemediğim şeyleri benim adıma dillendiriyormuş gibi hissettiğim bir yazar. Ve bilmiyorum, Patti Smith'in hayatını yaşama tarzında da anlatış tarzında da belli bir hafiflik var. Tam olarak anlatamayacağım. Benim için çok duygusal ve kişisel e, bir yazar ve bir okuma deneyimi oluyor kitapları. O yüzden böyle etkilerini size anlatmakta birazcık zorlanıyorum. Çünkü edebi dilini çok güçlü buluyorum. Anlatım şekline bayılıyorum. Sözcüklerine, kelimelerine hepsine bayılıyorum. Ama benim içimde kişisel olarak benim benliğimle bağdaştırdığım şeyler bulabiliyorum Patti Smith'te. Ve dediğim gibi kendi hislerimi dile getiriyormuş gibi veya hayatta hatırlamak istediğim şeyleri hatırlatıyormuş gibi veya ileride gelecekte yapmak istediğim şeyleri gösteriyormuş gibi hissettiğim çok oluyor. O yüzden benim için çok özel bir yazar. Önerirken çok objektif bakamıyorum. Çok duygusal bağ hissettiğim bir yazar. Bu şekilde Hayalperestler çocukluk anılarının olduğu bir kitap bu arada. Ee, M Treni genel hayatın hikayesi, çoluk çocuk da çok yakın bir arkadaşının hayat hikayesi ve kendisinin o dönemki hayat hikayesi gibi ilerliyor. Kitapları zaten hem kurgu hem değil gibi, yani kurgu değiller. Gerçek kendi hikayelerini, anılarını anlatıyor. Ama anlatış bi- biçimi çok şiirsel ve duygusal olduğu için, hayata bakış açısı da öyle olduğu için size böyle hani bir biyografi okuyormuşsunuz gibi hissettirmiyor kesinlikle. Bu kitapta özellikle çocukluğun büyüsünü geri getirmeye çalışmış ve ben çok beğendim. Şimdi bu ay okuduğum ve üzerine gerçekten saatlerce konuşmak istediğim kitaba geldim. Sarı Yüz. Ben bunun çıkmasını çok uzun zamandır bekliyordum. Çevrilmesini. R F Kuang benim çok sevdiğim bir yazar. Haşhaş e, Cumhuriyeti'ni okudum bile. Babil, Babil değil mi? Babil'i satın aldım. Okuyacağım, bekliyorum. E, Sarı Yüz ama en çok merak ettiklerimden biriydi. Çünkü hem yazarlık hakkında hem editörlük hakkında hem de normal modern dünyadaki çok fazla probleme değiniyor ve bunların hepsine dahiyane bir şekilde değiniyor. Çok güzel bir kitap. Kitabın konusu şu. June adında bir kadını takip ediyoruz. Ana karakterimiz June Hayward adında bir kadın. Kendisi Athena diye bir kadınla aynı yerden mezun olmuş. İkisi de yazar. Sıkıntı şu. June sadece bir tane kitap yayınlatabilmiş. O da çok başarılı olmamış açıkçası. Ama Athena yakın yakın arkadaşı olan Athena aşırı başarılı bir yazar olmuş. Herkes bayılıyor yazılarına. Yani o anda en popüler kadın yazarlardan biri ve kendisi Amerikalı Çinli. Ve sürekli e, June'un bakış açısından baktığımız için olaylara e, Athena'yı sürekli bir yandan yargılıyoruz en başlarda. Athena hayattayken.
<sighs> Böyle şey gibi oluyor. Sürekli mesela hani e, medya dünyası beyaz kadınları şu an desteklemiyor. Daha fazla çeşitlilik istedikleri için Athena'yı tutuyorlar. O yüzden kitapları çok iyi yapıyor. Şöyle böyle bir sürü neden sayıyor kendine. Gerçekten modern dünyanın çok fazla problemini ele alıyor. Ve bunları aslında teknik olarak kötü kadının bakış açısından alıyor. Sonra bir gün Athena ve e, June dışarı çıkıyorlar, içmeye gidiyorlar. Sonra Athena'nın evine gidiyorlar. Ve Athena'nın evine gittiklerinde Athena boğuluyor. Ve June kurtaramıyor ve Athena bu şekilde korkunç bir kazada ölüyor. Ve Athena öldükten sonra June, e, Athena'nın halihazırda yazmakta olduğunu bildiği ve kimseye göstermediğini de bildiği bir e, kitap taslağını evinden çalıyor Athena ölürken. Sonrasında da bu kitap taslağını, ki kitap e, Çin tarihi üzerine olan bir roman, bu kitap taslağını editleyip, e, düzenleyip kendi romanı olarak piyasaya sunuyor ve inanılmaz bir başarı elde ediyor. Ve bütün bunların arasında da e, Twitter'da bu kitabın çalıntı olduğunu, Athena'dan çalıntı olduğunu düşünen birisi e, June'un sonrasında tehdit etmeye başlıyor. Çok katmanlı bir kitap, inanılmaz güzel. Böyle e, insanları şeyde böyle medya ortamlarında iptal etme konusuyla ilgili, e, yaratıcı özgünlükle ilgili, telif hakları ile ilgili bir sürü şey tartışılabilir. Ve June yani kesinlikle kötü karakterin tarafından bakıyoruz her şeye. Kendisine ürettiği bahaneleri görüyoruz. Sürekli yaptığı, verdiği yanlış kararları takip ediyoruz. Bütün bunlar o kadar etkileyiciydi ki aynı zamanda ırkla ilgili de çok büyük, ayrımcılıkla ilgili çok büyük tartışmalar dönüyor. Harika bir kitap ve eğer yazarlıkla ilgileniyorsanız yazarlık süreciyle ilgili de çok fazla şey barındırıyor. Bir, bir kitap nasıl basılır, işte e, bu süreç nasıl ilerler falan, bütün bunları birbirine, bütün bunları harmanlamış ve bunları inanılmaz zekice bir şekilde yapmış. Günümüzde var olan ve konuşması gerçekten çok zor olan konuları harika bir şekilde harmanlamış. Benim gerçekten bu yıl okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Harikaydı. Çok güzeldi. Her saniyesine bayıldım. Gerçekten her, her saniyesine bayıldım. Çünkü her ayrı bir bölümde gerçekten farklı bir bölüm dediğim, hani direkt bölüm bölüm farklı şeylerden bahsediyorlar değil. Ama kitap ilerledikçe o kadar katmanlı olduğunu sürekli görüyorsunuz. Kesinlikle aşırı hype'landığını biliyorum. Çok popüler olduğunu biliyorum. Ve buna kesinlikle değer bir kitap. Alın okuyun. Biriyle baştan sona tekrar böyle bir iki günde okuyup oturup her sayfası üzerine tartışasım var. O kadar üzerine konuşulabilecek şey barındırdığını düşündüğüm dolu dolu bir kitap olmuş. Uzun bir kitap değil, üç yüz sayfalık bir kitap ve içine çok fazla şey sığdırmış. Ve çok akıcı ve keyifliydi de aynı zamanda. Çünkü içinde bir gerilim de barındırıyor. Çünkü büyük bir sırrı var. Hırsız olduğu sırrı var ortada ve bunu saklamak için de uğraştığı şeyler var. Ve bir yerden sonra gerçekten gerilime de şey oluyor ve e, akıl sağlığıyla ilgili de çok büyük şeyler dönüyor. Çok güzeldi. Lütfen eğer söylediğim herhangi bir şey ilginizi çektiyse alın okuyun. Çok katmanlı bir kitap. Bin kere söylemişimdir artık. Sırf ileride yazar olma gibi bir hayaliniz bile varsa okuyun. Çünkü o, o süreci de çok güzel anlatmış. Çok güzeldi. Bayıldım. Harikaydı. Bu şekilde bu çok uzun bir, normalde benim okuduklarım videolarım biraz daha uzun oluyor ama bu ay çok daha az kitap okuduğum için biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Temmuz'da daha çok kitap okumayı umuyorum. Ama gene de okuduğum kitapların kıymetli ve güzel kitaplardan olduğunu düşünüyorum. Öyle, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Siz haziran ayında neler okudunuz lütfen paylaşın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.